Beyazıt, demek buradasın.
Ne oldu Selim?
Hünkârımızın yanından geliyorum. Sefere kimlerin katılacağını söylediler. Üzgünüm ama sen burada kalıyorsun. Mehmet abimle ben gideceğiz.
Gel.
Hünkârım, Şehzade Bayezid geldiler.
Gelsin.
Hünkârım. Selim. Sefere neden yine o gidiyor? Çocuk değilim ben. Başarabilirim. Bana güvenmiyor musunuz?
Bayezid, benim cengaver şehzadem. Çocuk değilsin elbet. Kocaman delikanlı oldun, bu yüzden burada kalıyorsun. Bütün şehzadelerin sefere çıkması doğru mu sence? Herkes sefere çıkarsa payitahtı kim muhafaza edecek? Hı?
Validem de aynı şeyi söylüyor. Öyleyse Selim kalsın burada. Neden hep ben kalıyorum?
Bunu bana değil kendine sual et. Nerede hata yaptığını düşün. Hadi şimdi dairene dön.
Bayezid.
Sultanım.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hatice'm nerede?
Sizi uğurlamayı çok istediler hünkârım. Ancak midesi rahatsızmış, istirahat ediyorlar.
Geçmiş olsun, alakanı esirgeme.
Emredersiniz hünkârım.
Şah-ı Huban.
Gazanız mübarek, kılıcınız keskin olsun hünkârım. Dualarımız sizinle.
Allah'a emanet ol. Hürrem'im.
Hünkârım, dönüşünüzü hasretle bekliyorum. Beni mektupsuz bırakmayın.
Yazacağım elbet.
Ben de size yazacağım. Burada olan biten her şeyden haberdar olacaksınız.
Cihangir'im, aslan parçam.
Abi, nereye gidiyorsun?
Ben de sefere gidiyorum Cihangir. Ben yokken validem ve Mihrimah sana emanet. Kimseye bir şey söyleme, tamam mı? Korkma. Yalnız gitmeyeceğim. Burada bekleyin.
Şehzadem.
Size burada bekleyin dedim.
Kıyafetler hazır şehzadem. Emriniz üzerine dershanenizin bir köşesine sakladım.
İyi iş başardın Hasan.
Onları nasıl atlatacağız şehzadem?
Birlikte derse gireceğiz. Sonra kıyafetlerimizi giyeceğiz. Onlar derste zannederken biz çoktan yola çıkmış oluruz. Hadi gel benimle.
Sultanım.
Sümbül, hatunlardan biri evini satmak istemiyor. Bir an evvel ikna etmek lazım.
Hallederiz sultanım fakat...
Tedbirli olun. Bilhassa Fahriye sen yanımdan ayrılmayacaksın. Zira Şah Sultan ve Hatice Sultan ne vakittir bu anı bekliyorlar. Hünkârımızın yokluğunu fırsat bilip benden kurtulmak isteyeceklerdir.
Sultan.
Siz merak etmeyin sultanım. Kimse size zarar veremez.
Sultanım.
Ne var Sümbül?
Şehzade Beyazıt yok. Kayıp. Aramadığımız yer kalmadı.
Nasıl olur bu Sümbül? Etrafında onca insan varken bir şehzade nasıl kaybolur?
Sultanım vallahi ben de anlamadım. En son derse girmişlerdi.
Şehzadem seninle değil miydi? Böyle mi sahip çıkıyorsun ona?
Sultanım derste birlikteydik. Bir an yalnız bıraktım. Zira kendileri çıkmamı istediler.
Ya olur mu hiç öyle şey? Ne sebeple çıktın? Uy.
Yalnız kalıp ezber yapmak istediler. Bazı vakitler yaptığımız için şüphe etmedim.
Şehzadem yok, çıkmış. Ve kimse buna şahit değil, öyle mi? Buna inanacağımı mı sandınız? Şehzadem nerede? Ne yaptın sonra?
Haşa sultanım, kim ne yapabilir?
Madem öyle, nerede Mercan'a? Aslanım nereye gitti? Kuş olup uçmadı ya. Sen kapı ağası değil misin? Saraya giren çıkan herkesten mesulsün.
Hünkârımız saraydan ayrıldıkları için kendilerine refakat ettim sultanım. Dönünce de şehzademizin hocası Mehmet Efendi yanıma geldi. Ben de derhal Bostancıbaşı'na haber verdim.
İçiniz rahat olsun sultanım. Bostancılarım her tarafı didik didik arıyor. Sağ salim bulacağız.
İnşallah öyledir Bostancıbaşı. Eğer aslanıma bir zarar gelirse hepinizin kellesini alırım. Şimdi gidin derhal bana şehzademi getirin. Hadi çabuk. Sümbül sen de git. Bunların hiçbirine itimadım yok.
Emredersin sultanım derhal.
Asker!
Şşt! Şşt! Ana kuzusu. Yemeyeceksen bana ver.
Sen kendi hakkınla yetin. Yemeğini ye Hüseyin. Yoksa bir sonraki menzile kadar aç kalacaksın.
Sultanım,
Sümbül bir haber var mı?
sultanım. Şehzademiz derse gitmeden evvel has bahçeye çıkmışlar. Orada Hasan ile görüşmüşler.
Kim bu Hasan?
Enderun küçük odadan sultanım. Şehzademiz pek severdi kendisini. O da kayıp, muhtemelen şehzademizle birlikteler.
Anne.
Aslanım üzülme, abin gelecek.
Ama ama ben...
Gülsüm sen Cihangir'i içeri götür.
Sultanım, şehzademizin kıyafetlerini buldum. Dershanede bir kuytuya saklanmış.
Anne!
Cihangir sana içeriye git dedim.
Anne ben abimin yerini biliyorum.
Söyle benim aslanım. Abin nerede?
Kızmayacaksın ama.
Cihangir! Tamam, tamam. Kızmayacağım. Hı?
Söz mü?
Sana söz veriyorum şehzadem. Ama şimdi söyle. Bayezid nerede?
Sefere gitti.
Tahmin etmeliydim. Bana derhal şehzademi getirin.
Mihrimah'ın hali hiç hoşuma gitmedi. Bir şeyler saklıyor olabilirler. Esma'nı duydun. Kaza olmuş. Öyle de.
Sultanım, sultanım.
Neredesin sen Mercan? Esmahan ölümden döndü, sen ortalıkta yoksun.
Az evvel haberim oldu. Sultanımız nasıllar?
Şimdi daha iyi. Saraya götüreceğiz. Sen neredeydin?
Şehzade Bayezid kayıptı sultanım. Onu arıyorduk her yerde.
Ne diyorsun sen Mercan?
Sefere katılmak için saraydan kaçmış. Bostancıları gönderdim getirmeleri için.
Delirdin mi sen? Nasıl buraya gelirsin? Hünkâr babamızın buna kızacağını bilmiyor musun?
Sen karışma Selim.
Ne demek karışma? Çabuk gel benimle.
Bırak beni.
Haddini bil asker! Karşında bir şehzade var. Affedin şehzadem. Ben derhal cezasını veririm.
Sen karışma çavuş. Sana benimle gel dedim yoksa.
Dokunma bana. Ben kendim giderim.
Emrettiğiniz üzere Hadım Süleyman Paşa'ya haber yollandı hünkârım. İcap eden hazırlık tamamlanır tamamlanmaz yirmi bin asker, yetmişten fazla baştarda, kadırga, fusta, barça ve kalyonlardan meydana gelen donanmayla Hindistan'a sefere çıkacak.
Anlaşılan o ki Hadım Süleyman Paşa Hindistan'da. Biz Karaboğdan'da ve Hızır Hayrettin Paşa da İtalya'da olmak üzere üç ayrı cephede savaşacağız.
Bu muazzam bir kudret hünkârım. Cihan Devleti'nin kahredici kudretini herkes görecek, bilecek.
Sizin yüce iradeniz karşısında cihan dize gelecek hünkârım.
Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla Hüsrev Paşa. Biz Allah'ın adını yaymak için elimizde İslam'ın kılıcını taşıyoruz. Alemlerin Rabbinin karşısına yüzümüz ak çıkmaktan gayrı bir gayemiz yoktur. Malkoçoğlu, askerin vaziyeti nedir?
Hünkârım, asker toplandı. Ordu hazır. Arzu ettiğiniz vakit yola çıkabiliriz.
Abi.
Hünkârım.
Bayezid?
Saraydan kaçıp acemi oğlan kılığında gelmiş hünkârım. Bir askerle kavga ederken gördüm.
En başından söyleseydin bunların hiçbiri olmazdı.
Abim bana çok kızacak.
Cihangir doğru olanı yaptı. Belki de abinin hayatını kurtardın. Dışarıda kötülükler kol geziyor. Dua edelim de bir an evvel bulup getirsinler. Hı? Sultanım.
Bayezid saraydan kaçmış Hürrem. Böyle mi koruyorsun şehzademi?
Yeri tespit edildi. Aslanım gelecek.
Dua et öyle olsun. Eğer şehzademin kılına zarar gelirse bunun hesabını kimse veremez.
Merak etmeyin sultanım. İhmali olan herkes bedelini ödeyecek.
Asıl ihmali olan sensin Hürrem. Emin ol hünkârımız bundan hiç hoşlanmayacak.
Nasıl geldin buraya? Kim yardım etti sana?
Hiç kimse hünkârım. Ben yalnız geldim.
Şu haline bak.
Ben de sefere katılmak istiyorum hünkârım. En iyi şekilde hazırlandım bu savaşa. İyi at biniyorum. Kılıç kullanmakta, ok atmakta üzerime yok. Bali Bey burada. Ona sual edin isterseniz.
Bu saydığın meziyetlerin hepsinin benim şehzademde olması icap eder elbet, Bayezid. Lakin bu meziyetler akıl ve zeka ile birleşmeyince hiçbir ehemmiyeti yoktur. Sefere katılmak istediğini söylüyorsun. Savaş orduyla yapılır ve orduyu da seraskerler idare eder. Ben sana payitahta kalmanı emrettim. Sense benim emrime itaat etmedin. Emre itaat etmeyen askerin savaşta içine.
Ne emrederseniz yaparım hünkârım. Ne olur beni de götürün.
Saraya dönmeni emrediyorum. İtaat etmeyi öğrenmeden hiçbir sefere katılmayacaksın.
Hünkârım.
Malkoçoğlu, şehzademin emniyetli bir şekilde saraya dönmesini temin edin. İlaveten ona yardım eden veya bu hadisede ihmali bulunan her kim varsa tespit edilip kelleleri alınmak suretiyle idam edilsin.
Emredersiniz hünkârım.
Hünkârım onların bir suçu yok. Hepsi benim hatam.
Bunu daha evvel düşünecektin. Yüzüme bak. Sen bir şehzadesin ve yaptığın her hatanın bir bedeli var, bunu unutma. Çekilebilirsin.
Şehzadem.
Bayezid, nasıl kaçarsın? Validemizi de mi düşünmedin? Ne hale gelmiştir şimdi? Bayezid!
Şehzadem, daha fazla üzerine gitmeyelim isterseniz.
Kaç buradan sen. Kendini kurtarmak istiyorsan sakın dönme saraya.
Şehzadem.
Bu bir emirdir.
Şehzadem.
Annem söz verdi sana ceza vermeyecek. Abi.
Üzülme Cihangir. Sana kızgın değilim. Zaten Selim gördü beni. O yüzden yakalandım.
Gülsüm, sen Cihangir'i daireme götür. Ne zaman büyüyeceksin sen ha?
Sefere katılmak benim de hakkım. Pişman değilim. Yine götürmezlerse yine kaçarım. İstediğiniz cezayı verin. Razıyım.
Bayezid senin yüzünden hocanın ve bostancı başının kellesi gidecek. Bu da mı üzmüyor seni? Bayezid oğlum, benim cesur şehzadem. Emin ol, herkes üstün meziyetlerinin farkında. Ama bu hırçınlığın, bu dik başlılığın her şeyi gölgede bırakıyor. Her zaman öne atılmak doğru değildir. Bazen durup beklemek lazım. Sabırlı olmayı öğrenmelisin oğlum. Aksi halde hayatın boyunca bunun bedelini ödersin. Aklın başına gelene kadar ok ve kılıç derslerine ara vereceksin. Bu sana son itiharım. Beni daha sert tedbirler almaya mecbur bırakma.